Evet, başlıyoruz. 2023-2024 Kültür Sanat Sezon açılışımızı onurlandıran siz değerli misafirlerimize, kıymetli sanat dostlarına hoş geldiniz diyor. Hepinizi en kalbi duygularımla selamlıyorum. İyi ki varsınız. Kültür ve sanat milletleri bir araya getiren ve ayakta tutan temel taşlardan bir tanesidir. Bir toplum kültür ve sanat alanındaki derinliği, zenginliği ve birikimiyle ilerler ve gelişir. Zengin bir kültüre, özgün ve derinlikli bir sanat anlayışına topluma yön verecek sanatçılara sahip olan milletler ne yaşarlarsa yaşasınlar, küllerinden doğarak yeniden ayağa kalkmayı her zaman başarmışlardır. İnsanlık tarihine baktığımızda bunun sayısız örnekleriyle karşılaşırız. Milyonlarca kilometre kareye hükmetmiş komutanları birçoğunu bugün kimse hatırlamıyor bile. Yıkılmaz denilen nice krallıkların, imparatorlukların yerinde bugün yerler esiyor. Ancak insanlığın ortak hazinesine katkı sağlamış kültürde, ilimde, sanatta kendine özgün kimliğiyle çığır açmış toplumlara baktığımızda ise halen dimdik ayakta olduklarını görüyoruz.
İstanbul'dan Diyarbakır'a, Kars'tan Bursa'ya kadar Anadolu'nun her bir köşesinde farklı kimliklere, farklı inançlara rastlarsınız. İşte biz bu denli geniş kültür yelpazesine sahip topraklarda geçmişten geleceğe kurduğumuz köprülerle kültür ve medeniyet mirasımıza sahip çıkmak ve yarınlara aktarmak bizim asli misyonumuzdur. Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak halkımıza en iyi hizmeti her şartta ve zeminde sağlayabilmek için tüm gücümüzle büyük bir gayretle çalışıyoruz. İşte 2023-2024 kültür sanat sezonunun açılışını yaptığımız bu özel akşam hassasiyet gösterdiğimiz bu anlayışın en somut örneklerinden bir tanesi. Cumhuriyeti anlamak, Cumhuriyeti yaşamak, popüler sanatçılarca binlerce insanı toplamak değildir. Muhakkak bunlar da lazım. Bunları da gerçekleştiriyoruz. Lakin gerek Cumhuriyet'in 100. yılında, gerekse farklı etkinliklerimizde tüm kitleleri bir araya getiren farklı farklı organizasyonlar. Bu bir sergi olabiliyor, bu bir münazara olabiliyor. Bu sabah yaptığımız Yozan mübadillerinin yaşadıkları o göç anılarını, hikayelerini yarışma formatına bütün Türkiye'ye açtığımız formatta çalışma ve faaliyetlerle olabiliyor. Özellikle milli etkinliklerimizi büyük bir coşku ve mutlulukla meselenin özüne vurgu yaparak kutlama gayretindeyiz. Konu vatanımız, milletimiz, tarihimiz ve bayrağımız olunca heyecanımız, neşemiz ve tutkumuz bir başka oluyor. Konu ülkemiz olunca birliğimiz, beraberliğimiz ve Gazi Mustafa Kemal olunca sevgimizle ve minnet duygularımızla bu etkinliklerimizi gerçekleştirmeye bundan sonra da devam edeceğiz inşallah. Kıymetli misafirler, bu ekip buzdağının sadece görünen yüzü. Daha buradaki arkadaşlarımız gibi yüzlerce arkadaşımız Bursa'ya hizmet ediyor, emek veriyor. Yeter ki Bursa'da kültür ve sanat şanına yakışır bir şekilde devam etsin. Sizlerin huzurunda bu vazifeyi birlikte gerçekleştirdiğimiz çalışma arkadaşlarıma, sanatçı dostlarıma ve emeğimizi her zaman takdirle ve teveccühle karşılayan siz değerli Bursalılara sonsuz şükranlarımı sunuyorum. İyi ki varsınız.